bin dokuz yüz seksen yedide size paranoik şizofren raporu verildi. on iki yıl boyunca da siz bu raporla yaşadınız seksen yedi doksan dokuz arasında.
Evet.
Peki siz bunu iptal ettirene kadar askeri hastanede o dönemde hakkınızda çıkan şizofren iddiaları gazetelerde doğru muydu yani?
Ben iftihar ederim. Bakın bütün peygamberlere aşağı yukarı Kur'an'ı açın bakın. Hep deli denmiştir. Allah yolunda mücadele eden mücahitlere de hep deli denmiştir. Said Nursi Hazretleri'ne de deli denmiştir. Akıl hastanesine yatırılmıştır Said Nursi Hazretleri. Ee, ve sonra da bırakılmıştır. Bu bir e, çilenin gereğidir. Yani Allah beni imtihan ediyor. Allah beni e, deli aşık haline getiriyor. Kendisine karşı sevgimi arttırıyor ve bu bir e, imtihanın güzelliği ve cilvesidir.
Peki bir tane mi rapor var, başka rapor var mı soruyorlar.
Tapu gibi işte, daha nasıl olsun yani, adli tıp raporu çok sağlam yani. <laughs>
Yani gerekirse şizofren,
Tapu gibi işte, daha nasıl olsun yani, adli tıp raporu çok sağlam yani. <laughs>
yani gerekirse şizofren raporunu kabul ederim diyorsunuz. Hiç önemli değil.
İftihar ederim. Yani benim hiç öyle sorunum yok.
Peki,
Ben zaten Allah'ın Allah aşığıyım yani. Deli aşığım ben yani.
Peki soruyorlar, hoca şizofren mi gerçekten diyorlar. Ne diyorsunuz?
Artık bir takdir onların. <laughs> Ama askeri hastaneye göre ben ruhen ve bedenen tam sağlıklıyım.
Peki.
Tam sağlam. Ayrıca üst, üst ihtisasta da bozuldu. Yani evet, üst ihtisasta da bozuldu.
Bir üst makamlar.
Sağlam olduğum, yani ruhen ve bedenen sağlıklı olduğuma dair.
Evet. Peki aynı soruyu size sormak istiyorum.